Merhabalar, Chicago'dan Avukat Seyit Şahin ben. Sıcak bir gelişmeyle sizlerle karşı karşıyayız. Daha önceki videolarımdan bir tanesinde de bahsettiğim gibi Amerika'nın yeni seçilen başkanı Joe Biden göreve geldikten sonra 100 gün içerisinde Amerika'daki 11 milyon kaçak göçmene vatandaşlık yolunu açacak bir yasal düzenlemeyi Senato'ya göndereceğinden bahsetmişti. Az önce dünyaca ünlü Associated Press haber ajansının verdiği bir son dakika gelişmesine göre Başkan Joe Biden bu konuda ilk adımı atacak göreve gelir gelmez. Nasıl olacak bu peki? Detaylarını tabii tam bilmemekle beraber haberden edindiğimiz bilgilere istinaden 1 Ocak 2021, yani 1 Ocak 2021 tarihi itibariyle Amerika Birleşik Devletleri'nde herhangi bir yasal statüsü olmadan, yani kaçak olarak bulunan kişilere vergilerini ödemiş olmak, güvenlik soruşturmasından geçmek ve yasanın arayacağı diğer şartları yerine getirmek koşuluyla öncelikli olarak 5 yıllık bir Green Card verilmesi gündeme geliyor. Yine bu 5 yıllık Green Card sürecinden sonra da ekstra bir 3 yılı tamamlama durumunda Amerikan vatandaşlığı verileceği öngörülüyor. Tabii henüz sıcak bir haber. Henüz başkan görevi devralmadı. Başkanın biz çarşamba günü yemin töreninden sonra görevi devralmasını bekliyoruz. Tabii yasa metni, yani yasa teklifine ilişkin metin ortaya çıktığı zaman diğer detayları da görme imkanı bulacağız. Tekrar ediyorum, 1 Ocak 2021 tarihi itibariyle Amerika Birleşik Devletleri'nde kaçak olarak bulunan, yani herhangi bir statüsü olmadan bulunan kişilerin ilk etapta 5 yıllık Green Card ve akabinde de 3 yıllık bir bekleme süresi sonunda, yani toplam 8 yıl içerisinde Amerikan vatandaşı olabilecekleri yeni bir sisteme geçileceğine dair ciddi haberler alıyoruz. Tabii burada şartlar şu an için vergilerin ödenmiş olması ve güvenlik soruşturmasının geçilerek diğer kanunlar adı şartların da yerine getirilmesi deniliyor. Tabii bu şartları dediğim gibi şu an ne olduğunu bilmiyoruz. Detaylar geldikçe ben de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim.